Merhaba arkadaşlar, Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sözcükte anlamın konularından olan somut anlam, soyut anlam, somutlaştırma ve soyutlaştırma konularını sizlere anlatacağım. Arkadaşlar somut anlam varlığı beş duyu organımızdan herhangi biriyle, beş duyu organımızdan herhangi biriyle bilinebilen varlık ya da kavramlar somut anlamlı kavramlardır. Yani bir şeyin varlığını görme, işitme, dokunma, tatma ya da koklama duyularından herhangi biriyle bilebiliyorsak var olduğunu, bunlar somut anlamlı sözcük ya da kavramlardır. Bunu somun ekmekle anlatabiliriz arkadaşlar. Somun ekmek her gün kahvaltıda yediğimiz ekmeğimiz değil mi? Bunu biz somun ekmeği görme duyumuzla var olduğunu biliyoruz değil mi? Tadına bakabiliyoruz, tatmayla bilebiliyoruz. İşte dokunabiliyoruz somun ekmeğe. Dokunma duyusuyla var olduğunu bilebiliyoruz. Aynı şekilde somun ekmeği e, bir yere vurduğumuzda bunun çıkardığı sesi işitme duyumuzla bilebiliyoruz değil mi? İşitmeyle. Aynı şekilde de somun ekmeğin kokusunu alabiliyoruz değil mi? Koklama duyusuyla da somun ekmeğin var olduğunu bilebiliyoruz. İşte bundan hareketle somut kelimesini unutmayabilirsiniz. Bakın somun, somut. Sadece son harfi farklı. Arkadaşlar ışık mesela, burada somut kavram örnekleri var. Işık mesela görebildiğimiz bir şey. O yüzden somuttur. Şimdi bazı öğrencilerin kafasında şöyle bir şey var. Bir şeyi görebiliyorsam somuttur, göremiyorsam soyuttur gibi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bazı şeyleri sadece işitiriz, bazı şeyleri dokunma duyumuzla var olduğunu hissederiz. Sadece görmemiz gerekmiyor. Mesela set, ses sözcüğü sadece işitmeyle var olduğunu bildiğimiz bir sözcüktür. Bu yüzden de somuttur. Mesela koku sözcüğü sadece e, koklama duyumuzla var olduğunu bildiğimiz bir sözcüktür. Bu yüzden somuttur. Renk görebildiğimiz, çiçek gördüğümüz, koklama duyumuzla var olduğunu bildiğimiz, dokunabildiğimiz bir sözcük. Yine masa dokunduğumuz ve gördüğümüz bir sözcük. Bunlar, bunlar somut anlamlı sözcüklerdir. Yani beş duyu organımızın herhangi biriyle var olduğunu biliyorsak bunlar somuttur. Soyut ise arkadaşlar beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız sözcüklerdir. Ancak var olduklarını akıl, inanç ve sezgilerimizle biliriz değil mi bunları? Mesela sevgi sözcüğü, sevgi sözcüğünün var olduğunu biliriz. Ama bunu ne görebiliriz, ne dokunabiliriz, ne koklayabiliriz, ne işitebiliriz, ne tadına bakabiliriz değil mi? Böyle bir şeyimiz yok. İşte heyecan, korku, hırs bunlar hep soyut sözcüklerdir. Bazen öğrenciler diyor ki mesela ben heyecan, birinin heyecanlı olduğunu görüyorum diyor. Arkadaşlar onun heyecanını görmüyoruz biz.
Onda heyecanın uyandırdığı duyguları görüyoruz. Ya da sevginin uyandırdığı duyguları görüyoruz. Davranışları görüyoruz daha doğrusu. Yoksa onun hissettiği o heyecanı ya da sevgiyi görmüyoruz. Bunlar bu yüzden soyut anlamlı sözcüklerdir. Aynı şekilde mesela melek var olduğunu inancımızla bildiğimiz veya Allah var olduğunu inancımızla, aklımızla, sezgilerimizle bilebildiğimiz varlıklar ama beş duyu organımızla algılayamadığımız için bunlar soyuttur. Merhamet ve iyilik de aynı şekilde soyut anlamlı sözcüklerimiz, sözcüklerimizden biridir. Arkadaşlar somutlaştırma ise aslında soyut anlamlı bir sözcüğü somut anlamlı şekilde kullanmaktır. Bakın öğretmenimiz iyi bir insandı dediğimizde bakın iyi sözcüğü aslında soyut bir sözcüğümüz değil mi? Çünkü iyi sözcüğünün karşıladığı kavramı beş duyu organımızdan herhangi biriyle bilemeyiz. Ama iyilerin yeri bir başkadır dediğimde burada iyi sözcüğünü hangi anlamda kullandım? İnsan sözcüğü anlamında kullandım değil mi? Aslında soyut olan bir sözcük somut anlam kazanacak şekilde kullanıldı. İşte biz buna somutlaştırma diyoruz. Testlerde karşınıza çıkar. Bir de soyutlaştırma var arkadaşlar. Soyutlaştırma da bunun tam tersi. Aslında somut anlamlı bir sözcüğümüz var. Biz bunu soyut anlam kazanacak şekilde kullanıyoruz. Bakın çok keskin olduğu için bıçağı kullanmama izin vermediler. Bakın keskin sözcüğü somut bir sözcüktür. Çünkü keskinliği beş duyu organımızdan biri olan dokunmayla hissederiz değil mi? Ama çok keskin fikirlere sahip biriydi dediğimizde buradaki keskinlik hangi anlamda kullanılmış arkadaşlar? Tutuculuk anlamında kullanılmış. Aslında somut olan bir sözcük soyut anlam kazanacak şekilde kullanılmış. İşte biz buna soyutlaştırma örneği diyoruz. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Size konuyla ilgili bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut anlamlı bir sözcük somut anlam kazanacak şekilde kullanılmıştır? A. Bir güzele gönül verdim neyleyim? B. Aklım bir karış havada geziyorsun. C. Gerçekleri yüzüne vurduğum için benden hoşlanmıyor. D. Her sıkıntıyı içine atarsan sen kendine zarar verirsin. E. Kocasından evimin direği diye bahsediyordu. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi ve yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.